Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Neden başladım? Çünkü kontrole götürdüm. Yanlışlıkla başladım. Arkadan evet, güncelleme olarak biliyorsunuzdur herhalde. Bu video yanlış oldu. Ya ben neden şey yapmadım. Yani bir de geç saatlerde çekiyorum. Bu yüzden 5 dakika falan çekeceğim.
Olluk ve kıtlık gelmiş işte bu.
Kardeşim mutluluk daha yeni girdi oyuna. Da ondan.
O Shelly.
Şunu atalım. Tamam, güzel.
Shelly'yi seçip. Aa, Shelly'mi 9 seviye yapabiliyorum. Yapsam mı acaba?
İstersen
Yok, yapmayacağım. 2000 altına Leon Yıldız gücü alacağım ben.
şunu al. Sonra şunu al. Sonra yemedi. Oha. Arkadan arkadan. Uy, bu arada emojiler geldi. Bu ne, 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 bu ne. Ben can atacağım kakalarım, hadi hadi. Ben Cancı Osman. Geldim. Şimdi golümü atacağım. Attım. Bu arada şarjım azmış. Ben de bırakıyorum nerede? Bu arada yeni mod geldi. Ha neyse. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Size bu videoyu yaptım çünkü gerçekten çektim. Hadi bay bay.